Alp Aslan kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda bazı seçimler yapacağız ve ilerlemeye çalışacağız. O zaman başlayalım. Hangisi daha iyi olurdu? Zaman makinesi mi, ışınlanma makinesi mi? Her zaman zaman makinesi bence, çünkü kötü bir anıyı düzeltebilirdin diyecektim. Öldük. Neresi?
Would you please shut the door?
Mesela ne oluyor? Bu haritada çok fark yoktur ya. Yanlış çizmişiz de çok da fark yoktur yani. Hani o kadar da fark yoktur. Hiç. Hmm, nereden gidiyoruz ya? He şuradan. Ha bak burada parkur var. Zıpla. Zıpla. Hmm. Bardağı bir dolaba saklarken hangi hangi şekilde, şekilde koyarsın? Yukarıda mı aşağı mı? Ben yukarı koyarım. Ben niye oraya çıktım ben? O alan çok fark varmış diyecektim, az kalsın. Zıpla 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 zıpla. Çık çık lan lan. Daha demin merdiven oldu. Hangisi daha iletişim? Konuşmak mı yoksa mesaj mı yazmak? Bence konuşmak ya. Çünkü bir kelimeyi mesela yanlış yazarsın falan. O yüzden olur işte kardeşim, anladın mı? Şöyle geçelim. Şöyle şöyle. E şuradan çık. Yok yok istemem. Hangisi daha eğlenceli? Roller coaster mı yoksa water e su su kaydıran mı? Roller coaster bence. Ya hiç denemedim ama muhtemelen roller coaster'dır. Evet, roller coaster. Roller coaster'miş. Evet, roller coaster değil, roller. Android mi iPhone mu? Sonraki soru gördüm. Aa bak onlar az önceki yap. Bence Andro Android ya. Android. Oh, yanlış bildik. E, kar. Dediğim anda dondum. Bir fark varsa muhtemelen çok fark yoktur ya. Hemen gel yapalım. Yapalım. Koş. Apple, Apple isimden geçme bir çok varsa çok bir fark yoktur.
Aynen çok çok az fark varmış. Bu kadar fark olacağını beklemiyordum. Zıpla. Yok, burayı kessek mi? Abi bu sefer yapacağım mı? McDonald's mı Burger? Bence Burger King. Burger. Oğlum bu ne? İkide bir yanlış yapıyorum ya. Oo, bekle. Radyasyon olmuş. Ya ne olacak, ilerliyorum ben. Ee, öldüm. Neyse şuymuş ya, yine mi McDonald's'mış. Varsa da yine çok bir fark yoktur. Dediğim gibi. Oha, bu fark şeyden de fazlaymış. Apple Android'den bile. Sonradan geçelim. Hangisi daha korkutucu? Solucan mı, örümcek mi? Tabii ki de örümcek. Evet, tabii ki de örümcek de. dört, dört yüz yetmiş dört bin insan neden bir örümcekten korksun? Bu ne ya? Bu ne? Oturacak mıyım? Ha, oturabiliyoruz. Güzelmiş de. Şimdi zaman kaybetmeye geçelim, hemen ilerleyelim. Ee, burası nereye gidiyor? Nerede lan buradan git çıkış? Ee, nerede? Ha, burada. Hiç burun, burnunu karıştırdın mı? Evet, karıştırdım. Evet, evet, bir kere burnumu karıştırmıştım. Evet, herkes karıştırmış. Zaten bu soru tuzak soru. Zıpla. Ve zıpla. Neyse ya, bunu ya. Şimdi ne kadar kötü parkurcu olduğumu görmüşsünüzdür. Geçelim. Neyse geçmeyelim. Nerede lan buradan çıkış yeri burada. Ya, ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Hangisi daha iyi olurdu? Ne diyor? Marshmallow yağmuru mu yoksa Skittles yağmuru mu? Ben Skittles ya. Evet. Aa, bu sefer çok fark yokmuş ya. Şöyle çıkalım. Abi yine mi parkur niye koyuyorsunuz? Ne gerek var ya? At.
Yok yok, siz bunu görmediniz. Siz bunu görmediniz. Şöyle şöyle. Hangisi daha önce geldi? Tavuk. Hangisi daha önce geldi? Tavuk mu yumurta mı? Yani mantıken tavuk gelmesi lazım. Ya. Muhtemelen trolle tavuk dedi herkes. O Rey Mysterio. Arenaya çıkacağım. Çıkamadım. Rey Mysterio beni öldürdü. Neyse zıpla. Zıpla. Gerçek git. Neyse bunu saymayalım. Bunu saymayalım. Zıpla. Zıpla. Yumurtaymış. Zaten yine varsa da çok büyük bir fark yoktur. Ben sıkışmadım değil mi? Hayır. E bak benim için çok da fark yokmuş. Zıpla. Zıpla. Hadi zıplasana. Heh. Çıkalım çıkalım çıkalım. Ne gerek var kolay parkurlara? Atla. Hangisi tercih edersin? Ekstra el parmağım yoksa ekstra ayak parmağım? Bence el ya. El daha mantıklı gibi. Oha, çok fazla bir fark varmış. Hemen çıkalım. Nerede? E, şurada, şuradan, şuradan ilerleyeceğiz ya. Sekiz. Neden oluyor ya? Hemen hemen. İlerle. Burası neden dar oluyor? Ya yapmayın şöyle. Zıpla. Geç. Zıpla. Marvel mı D C mi? Ben hiç bunlarla ilgilenmiyorum. Sallayayım Marvel diyeyim ya. Marvel'ı daha çok seviyor gibiyim. De hiç ilgilenmiyorum bunlarla. Vay lan. altı yüz bin fark arıyor. Sanırım kimse D C'yi sevmiyor. İlerle. İlerle, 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 ilerle. Ya ben niye çıkamıyorum? Ya geç. Al geç. Aa bak. Çık. Zıpla. Ya.
Hı. E bak burada sormuş. Burası neresi? Oğlanın orası neresi? E, cam var değil mi? Oğlum orası neresi neyse. Çok zengin mi olmak yoksa? Bence insanlar para gözdür zengin demiştir muhtemelen. Ama hadi ben de akıllı çektim ya. İnsanlar para göz olduğu için aklı zengin. <laughs> Siren kafa. Ne yapıyorsun? Ay. Ya, yanlış yapsa. Ya yine mi burası? Bu sefer tek şey yapacağım. Evet. Şu an en yakınlıymış. Oha. Büyük fark varmış. Hemen aa yine böyle parkur gibi bir şey var. Alandos ölümdür öldürücü siyah şey var. Bir insan niye durduk yere parkur koyar ki? Bırakın oynayalım oyunumuzu. Tamam tamam bunu, bunu görmediniz. Bunu görmediniz diyelim. Aa! Ya gerçekten burada mı takıldım ya? Ulan çok kötüyüm de bu kadar da kötü olamam gerçekten ya. Abi sen bak. Yani en kötü oyuncusu parkur oyuncusu olabilirim. Gel şöyle zıpla. Hemen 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 şöyle. Zıpla. Ve en sonunda zıpla. Ya! Yok ya ben bu videoyu bitireceğim. Hayır ya.